Sevgili Kümesistan dostları, bugünkü canlı yayınımızdan hepinize selamlar. Hindilerimiz biraz serinliğe kaldılar. Güneş battı ama son ışıklar işte bir on dakikaya hava kararmaya başlar arkadaşlar. Hindilerimiz maalesef biraz geç kaldılar. Gördüğünüz gibi yayılıyorlar arkadaşlar. Sağ ol Bekir Çiftçi. Teşekkürler kardeşim. Bu arada arkadaşlar ördeğimizin havuzları izolasyonunu yapılıyor arkadaşlar. Alev sesi <laughs> duyuyorsunuzdur. Bilmiyorum. Şu an havuza doğru gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hem de şöyle diğer hayvanlarımıza da bakalım arkadaşlar. Beçlerimiz, tavuklarımız. Bakın gayet mutlu mesut geçiniyorlar arkadaşlar. Ördeklerimiz burada. Havuzlarının yapılmasını bekliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izolasyon malzemesiyle babam izolasyon yapıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın, tabanı falan hep izolasyon yapıldı arkadaşlar. Eski çıkan malzeme çürümüş arkadaşlar. Bayağı kopmuş. O yüzden bunu emekliye ayırdık. Yeni izolasyon malzemesi, çatı izolasyonu malzemesi gördüğünüz gibi şunlar. Komple duvarlar ısıyla yapılıyor arkadaşlar.
İnşallah yarın deneme suyunu doldururuz arkadaşlar. Bu arada bizim hindimiz, baba hindimiz. Şiş oğlum bir öt. Öt bakayım. Öt bakayım. Aferin. Sözde dinliyor ha. Her tarafa dağıldılar arkadaşlar. Bilmiyorum görüyorsunuz mu? Direklerin lambaları yanmaya başladı arkadaşlar. Direk lambaları yandı. Güneş indi. Bakın bu tarafta lambalar yanmaya başladı. Yarın su, suyu test edersek arkadaşlar ertesi günde bitkileri, kumları, çakılları yerleştireceğiz inşallah suya. Cumartesi, pazar günü de balıklarım gelirse değmeyin keyfime. Evet arkadaşlar, bizim arsanın kenarını talan ediyor hindiler. Şöyle güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Bayağı da fazlaymış hindim ya maşallah. Geçen gün düşünen iki tane hindimiz vardı arkadaşlar. Sularına tetramisin iğneden enjekte ettim. Bir buçuk enjektör. Maşallah zımba gibi oldular. Hiçbir düşünen eden hindimiz yok şu an. Allah'a şükür. Bu taraf kuru. Bu taraf yemyeşil. Bakarsan bağ olur. Bakın bağımız da var burada. Üzümlerimiz de var. Şu ileride köşede. Şurada üzüm var. Bakın bu arada var üzüm. Şurada zeytin ağacımız var. Bir tane. Şurada var. Bakmazsan böyle oluyor arkadaşlar işte.
Yani böyle baktığın zaman böyle yemyeşil. Bakmazsan böyle kuru hozan. Arkadaşlar maşallah şeylerimiz, yoncalarımız da iyice yeşerdi. Allah'a şükür. Şu aralarda var biraz çıkmayan yerler. Oralarda tekrar tohumları atılacak arkadaşlar. Hem böyle güzel güzel oksijen veriyor bunlar. Hem de güzel görüntüleri var arkadaşlar. Benim ne yapacağım belli olmaz. Belki bakarsın üstünü komple çadır yaparım. <laughs> Kışın da <laughs> yeşersin yoncalar diye. Ama şimdilik biraz beklemedi arkadaşlar. Çakılımız da buradan. Biz getirmiştik bu çakılı. Buradan çektik. Kendi çakılımız. Havuza da bundan sereceğiz arkadaşlar. Tabanına. Ekolojik bir havuz yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çevreye, çevreci diyelim. Kendi kendini temizlemeye çalışan, kendi kendine oksijen üreten, suda bir hayat olacak. Allah izin ederse arkadaşlar onu da o size su altı kameramla çekeceğim inşallah. Oradaki hayatı, dalgıç malzemelerini giyer dalarız sizin için. <laughs> Suyun altından canlı yayın yaparız belki. Yaparız yani. Benim aklımın ayarı olmaz yani. Yapar yaparım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun diyoruz. Böyle. Allah'ın verdiği nimetlere şükür ediyoruz arkadaşlar. Gel. Orada bir tane ot buldu. Ondan uğraşıp duruyor. <laughs> Korktu. Suyun sesinden arkadaşlar bakın. Sulama devreye girdi. Saati geldi. Akşam oldu mu sabaha kadar suluyor arkadaşlar sulama. Otomatik. Telefonla kontrol ediyoruz.
Evi de akıllı ev yapmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Şöyle. Öyle. Lan bu sarı ışık nereden gelmiş buraya? Ha, lamba yanmış. Evet, akşam oldu. Ezanlar okunuyor arkadaşlar. Işıklar yandı. Gördüğünüz gibi. Benim otomatik ışıklar da yandı. Saat yedi oldu. Sabaha kadar yanacak arkadaşlar. Sabaha kadar yanmadığı zaman bitlerle mücadele edemiyoruz arkadaşlar. Küçük kümeste bit var. Oraya askerleri koyduk. Askerlerimiz beç. <laughs> Tavukları, yavruları. Biyolojik mücadele yapıyorum artık arkadaşlar. Sadece akarsit kullanıyorum. O da şeyler için, folluklar için. Geldiniz mi? Akşam oldu. Gelin hadi bakalım. Gel. Gel. Hadi eve girelim. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Arabanın üstüne çıkmayın lan. Arabanın üstüne çıkmayın. Hacının arabanın üstüne çıkmayın. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Akşam oldu arkadaşlar, girsinler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ola koşa koşa geliyorlar. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bu hayvanlar çok bağlı hayvan ya. Hadi bakalım siz de geçin. Şimdi çiçekleri talan ediyorlar arkadaşlar. Hadi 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 gelin.
Hadi çocuklar kümes. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar yayın nasıl? Kalitesi iyi mi? Hadi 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 kümes. Hadi. Hadi bakalım. Şşş. Kümes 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 hadi. Hadi çocuklar hadi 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 hadi. Hadi bırakın kulluyu hadi geçin. Hadi kümes. Kümes. Kümes kümes. Hadi oğlum hadi. Hadi beni uğraştırmayın hadi geçin hadi. Hadi oğlum hadi. Geç içeride yem vereceğim hadi geç. Ne yapacaksın yeşilliğinin hadi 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 hadi. Hadi kümes hadi kümes. Hadi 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 hadi. Hadi. Oo. Hadi guruklamayın. Hadi geç geç geç. Dövüşmeyin, artistik yapmayın hadi. Hadi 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 hadi. Kümes kümes. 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 Hadi gel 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 gel. Hadi. Şş. Bir de dövüşme çıkarttılar arkadaşlar. Hadi. Hadi kümes. Gel. Gel. Hadi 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 gel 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 gel. Hadi. Gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Gel gel. Gel buraya. Gel. Şş. Gel. Hadi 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 sizi bekliyorum bak hadi. Hadi. Hadi kümes. Ee, hadi lan hadi çiçekleri mahvettiler hadi geçin ya. Hadi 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 kişi. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Lan arkadaş iki üç tane için çiçekleri duman ettiler. Geç yanına. Hadi kümes. Hadi kümes. Hadi. Hadi. Bunlar da ne buldularsa burada. Hadi. Ne yiyorsun? Hadi geç. Geç. Kümes. Şşş. Hadi. Oo, burada köstebek deliği var arkadaşlar bakın. <laughs> Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi ne yiyorsun hadi. Ulan yediğin bir şey de değil. Tahta mı? Kümes. Hadi. Hemen hava karardı arkadaşlar bakın.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Çiçekler talan oldu. Hadi geç. Hadi. Senin ne işin var orada? Senin ne işin var orada? Senin ne işin var? Şunun çıktığı yere bakın ya. İn aşağıya. Geç geç. Ha, bir kuşa benzettiniz çiçekleri. Aferin hadi. Hadi hadi bir kuşa benzettiniz. Evet. Hadi kümes. Arkadaşlar bunların filmi bitti.
Çiçekleri yedirdin bitirdin mi oğlum?
Anne ben mi yiyin mi diyorum. Yiyorlar, ne yapayım? Hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar diğer yavrularımız. Bunlar da kardeşlerini unutmuşlar. Yarısı öbür tarafa girmiş. Hadi geç geç geç. Hadi geç, çak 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 çak. Geç tarafa hadi çık. Hadi. Arkadaşlar bitle mücadele için mutlaka ışıkları geceleyin sabaha kadar yakın arkadaşlar. Bit olan kümeslerinizde bu bilgiyi de vereyim size. Geceleyin çökertiyorlar hayvanları. Bresselerimiz. Etlik tavuklarımız. Arkadaşlar. Bunlar da askerlerimiz, beçler. Arkadaşlar hayvanları kontrol ettim. Bitlerini patlatmışlar. Vurmuşlar vurmuşlar patlatmışlar bitlerini hep. Bu da saldıray arkadaşlar. Oğlum saldıray. Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl, keyfin yerinde mi lan? Kerata. Yerinde diyor bak, kafayı sallıyor. İyi. Arkadaşlar ben bu hindileri yerine korum ama size ben bir hava iyice kararmadan şeyleri göstereyim. Havuzun içinin yalıtımını göstereyim. Büyük bir ihtimalle yarın su basarız havuza. Test yaparız, sızdırıyor mu sızdırmıyor mu? Ha, muhtemelen sızdırmaz inşallah. Hava karardı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şöyle bakın, görünüyor mu bilmiyorum da yerler izolasyonu, duvarların izolasyonu, şelalemiz. Burada izolasyon yapıyor babam.
Burası da yeşillik koyacağımız yer arkadaşlar. Aleykümselam arkadaşım. Şu an ördeklerin kilosuyla ilgilenmiyorum. Ördek yazın kilo almaz arkadaşlar. Ancak Kasım'dan sonra kilo alır. Soğuduk, hava soğuyunca kilo alır. Bunu söyleyeyim de size. Şu mevsimde ördek kilo tutmaz. Ya bir de ben ördekleri yani <laughs> yemek için beslemiyorum arkadaşlar. Ben stres ama atmak için besliyorum bu hayvanları. Yani benim hay- hayvanlar yeme gibi bir ilk amacım hayvanları yemek değil yani. Bakın bu da kümeslerimiz arkadaşlar. L E D aydınlatma sistemiyle sabaha kadar bütün şeyler güneş doğana kadar aydınlanıyor arkadaşlar. Bu kümeslerde bit yok. Sadece şu kümeste var arkadaşlar. Bit bu da azaldı. Yani yok denecek kadar azaldı. Bunlar da beçlerin rolü büyük arkadaşlar. İlaçla tüketemedim. Aklına gelen bütün ilaç canipere kadar kullandım. Gene türüyor, gene türüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımız bu kadar. Saldırayla birlikte şunun güzelliğine bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler dilerim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.